Mücadelesi devam ediyor. Sonra da batırıyordu. İnsanlar bunları
Allahu Ekber.
Gaziantep
Başbakan Erdoğan'ın Rabia Kader başvuruda bulunursa vize verilir açıklaması büyük yankı buldu.
bulunuyordu.
Doğu Türkistan Dayanışma Derneği Başkanı Seyit Tümtürk, Uygurların anası olarak nitelenen Rabia Kader'le Başbakan'ın bu açıklamasının hemen ardından görüştü. Şimdi hem bu görüşmenin detaylarını hem de Sincan'daki son durumu kendisinden alacağız. Ayrıca Sayın Tümtürk'ün gündeme bomba gibi düşen bir açıklaması var. Eski bir siyasi partinin genel başkanına yönelik şok bir iddia bu. Bu iddianın ayrıntılarını da şimdi canlı yayında haber saatinde bir kez daha yineleyecek bizi. Bize hoş geldiniz Sayın Tümtürk haber saatine.
Hoş bulduk, sağ olun.
Öncelikle Rabia Kader, Başbakan Erdoğan'ın vize yönündeki açıklamasını nasıl değerlendirdi? Tepkisi ne oldu?
Bugün öncelikle ben Sayın Başbakanıma şükranlarımı arz etmek istiyorum. Bugün günlerden beri çığlığımız, yakarışımız Sayın Başbakan'dan çok güzel bir seda buldu. Bugün dün itibariyle bu vahşet derhal durdurulmalı diyerek bir beyanat yayınladı ve bugün de Sayın Başbakanımız biz sabah itibariyle bir bilgi notu arz etmiştik. Bu bilgi notunda Rabia Hanım'ın Türkiye'ye gelmek istediği ve Türkiye'ye Sayın Başbakanımız başta olmak üzere Türk milletiyle kucaklaşmak istediği bilgisini arz etmiştik. Ve bir basın mensubunun da Rabia Hanım bizi almak istiyor, girmek istiyor, ne dersiniz cevabına Sayın Başbakanım büyük bir hamiyetperverlik, büyük bir devlet adamlığı örneği sergileyerek bugün en zor durumda olan Doğu Türkistan halkının manevi annesi Rabia Kadir Hanım'a kapıları açarak, onu bağrına basarak adeta bugün katliama uğramış 35 milyon Müslüman Doğu Türkistan halkına kucağını açtı, onları kucakladı.
Sayın Tümtürk, Başbakan Erdoğan yaptığı açıklamayı ekrana getirdik. İzleyicilerimiz Başbakan'ın verdiği bu tepkinin farkındalar. Çok öz bir soru soruyorum.
Evet, Rabia Hanım'ın ilk tepkisi şuydu.
Rabia Kader bu durumu nasıl karşıladı?
Rabia Hanım ilk tepkisinde Allah'a şükürler olsun dedi. Ya Rabbi sana şükürler olsun. Türkiye beni bağrına bastı, beni Türkiye'ye davet ediyor, vize vereceğini söylüyor diyerek tabii ondan sonra ağlamaya başladı. Birkaç dakika ağladı hıçkırıklarla. Daha sonra tabii sakinleştikten sonra tekrar tekrar Sayın Başbakanımıza teşekkürlerini ve şükranlarını arz etmemi söyledi.
Büyük Türkiye'nin Büyük Başbakanına dedi, benim saygılarımı, benim muhabbetlerimi arz edin dedi. En kısa sürede ben elçiliğe, Türkiye Büyükelçiliğine müracaat ederek Türkiye'ye gelmek istiyorum dedi. İnşallah biz de Rabia Hanım'ın müracaatını bekliyoruz. Herhalde bu saatlerde bizim Amerika'daki Türk Büyükelçiliğine müracaat etmiş olacak.
Peki şimdi gelelim sizin iddianıza. Bugün katıldığınız bir programda buradan ilk kez açıklıyorum diyerek çok konuşulacak bir iddia attınız ortaya ve dediniz ki Doğu Türkistan davası Mesut Yılmaz tarafından boğulmuştur. Bu iddiayı neye dayandırıyorsunuz?
Beyefendi, Mesut Yılmaz hakikaten 98'e 36 numaralı genelgeyle Türkiye'de Doğu Türkistan davasının bitmesine sebep olmuştur.
Ne diyordu o genelgede?
Bugün o genelgede şu vardı.
36 numaralı genelge ne diyor?
Doğu Türkistanlıların hiçbir faaliyetlerine, derneklerine, vakıflarına, onların hiçbir etkinliğine, hiçbir kamu görevlisi katılmayacak. Onların bayrağı, ay yıldızlı gök bayrağı hiçbir yerde asılmayacak. Bu Çin'in bütünlüğüne tehdittir. Çin'le olan ilişkilerimizi bozar. Bu bugünden itibaren yasaklanmıştır diyerek 36 numara genelgeyi yayınlamıştır. Bu genelgeden sonra zaten Doğu Türkistanlıların Türkiye'de faaliyet yapmaları, hatta yaşamaları bile imkansız hale gelmiştir. Bugün Mesut Yılmaz Doğu Türkistan'da yapmış olduğu bu yanlış tavrı Türk milletine de yaptı. Onun için siyaseten kaybetti, millet bitirdi. Kim milletin karşısına çıkarsa alacağı sonuç budur. Bugün Doğu Türkistan davası yeniden bir ivme kazandı. Bu da Sayın Başbakanımızın bu genelgeyi adeta yırtıp attığının günüdür ve onun ilanıdır. Bu milletin iradesinin bugün Sayın Başbakan'ın ağzıyla yankılanmasıdır. Bugün 70 milyon Türkiye Rabia Hanım'ı Türkiye'ye davet etmiştir.
Peki.
Bunu da Sayın Başbakanımız tek ses olarak ifade etmiştir.
Seyit Tümtürk, Doğu Türkistan Dayanışma Derneği Başkanı, çok teşekkür ediyorum. Bu arada tabii Sayın Tümtürk'ün az önce yaptığı o çarpıcı açıklama bir cevap hakkı da doğurdu. Sayın Mesut Yılmaz eğer bu cevap hakkını kullanmak ve bu iddiaya karşı cevap vermek isterse tabii ki ona da ekranımız açık. Kameralarımızı yeniden Türkiye'ye çeviriyoruz. Bir numaralı gündem maddesi Cumhurbaşkanı Abdullah
Sakin. Sıkıntı.